Nanoteknoloji ve Biyoteknoloji Enstitüsü 2019 yılında kuruldu. Yani çok yakın tarihte kurulan bir birimimiz, üniversitemizin yani yeni birimlerinden biri. Bir yıllık bir geçmişimiz var sadece. Enstitümüz 3 tane ayak üzerinde kurulu hali hazırda. Nanoteknoloji, biyoteknoloji ve detalab dediğimiz deneysel tıp araştırmaları laboratuvarımız. Eğitim ve öğretim kısmı ile biraz başlamak, giriş yapmak istiyorum. Şu anda nanoteknoloji ve biyoteknoloji anabilim dallarımız var. Orta ve kısa vadede genom araştırmaları, hücresel tıp, moleküler tıp ya da rejeneratif tıp anabilim dallarını içeren anabilim dalları kurmak istiyoruz. Ve müfredat çalışmalarımız başladı. Zannediyorum önümüzdeki bahar ya da güz döneminde hem yüksek lisans hem de doktora programlarımız başlayacak. Eğitim öğretimle ilgili en kısa sürede hedeflerimiz bu şekilde. Enstitünün şöyle bir önemi var. Ben bu anlamda çok önemsiyorum. Bir bilim insanı enstitüye girdiğinde detalab ile başlayan proje yolculuğuna, ki detalab dediğimiz deneysel tıp araştırmaları laboratuvarımız ve burada canlı üzerindeki uygulamalarını yapabilecek, canlı üzerindeki araştırmalarını yapabilecek. Daha sonra biyoteknolojide bu çalışmaları devam edecek. Nihai olarak da nanoteknoloji laboratuvarlarında bir ürün ortaya çıkaracak. Şimdi bu noktada çok kıymetli çünkü önceden projeler yapıldıktan sonra hep şöyle düşünürdük. Derdik ki evet, bir proje yaptıktan sonra çıktığımız makale olacak ve bu makaleleri impact faktörü yüksek dergilerde yayınlayacağız. Bu elbette ki çok önemli. Niye önemli? Hem akademisyenin kendi için önemli hem kurumu için önemli. Çünkü alacağı sitasyonlar üniversitelerin dünya sıralamalarındaki yerini çok etkiliyor. Ama artık bilim ve teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki tabii burada kıymetli olan bilimi ve teknolojiyi insanlığın faydasına kullanmaktan bahsediyorum ben. Artık sadece proje çıktılarınız makale değil, proje çıktılarınız ürün olsun istiyor değişen dünya. Bu anlamda da bir bilim insanı enstitümüze girdiğinde deneysel kısımları, araştırma kısımları başladıktan sonra nihai ürün ortaya çıkarabileceği nanoteknoloji laboratuvarlarında çalışmalarını sonlandırabilir. Hayır, bunu önemsiyoruz. Gerek detalab, gerek nanoteknoloji ve biyoteknolojideki laboratuvarlarımız sadece üniversitedeki bilim insanlarına değil, biz bunu sanayiye de açmayı hedefliyoruz. Aslında hedefimiz şu, üniversite sanayi işbirliği arasında da bir köprü oluşturma niyetindeyiz. Bu neden önemli? Çünkü hep buna belki vurgu yapıyorum ama gerçekten üniversitemizin dünya sıralamalarındaki yeri, yani bunu hedef koymak, bu konuda çıtayı yüksek tutmak benim için çok önemli. Mesela Q, işte QS, The, Arvo gibi bir sürü sıralama sistemleri, ranking sistemleri, şirketleri var. Bunlardan bir tanesi The, üniversitelerin, yani bunlar dünya sıralamalarındaki üniversitelerin yerlerini belli ederken birçok parametreye bakıyorlar. Makale sayısına bakıyorlar, atıf sayısına bakıyorlar, uluslararası öğrenci değişim programlarına bakıyorlar, uluslararası öğretim üyesi sayısına bakıyorlar. Ama The'nın baktığı bir şey var diğerlerinden farklı olarak. The diyor ki üniversiteniz sanayi ile ne kadar iş yaptı, yani Sanayideki sorunu bulup o sorunu ne kadar çözdünüz ve çözdüğünüz sorun size ne kadar para kazandırdı diyor. Üniversite sanayi işbirliğine çok vurgu yapıp oradan kazandığınız gelir dığının değişkenlerinden bir tanesi dünya sıralamalarındaki yerinizi belli ederken. Tam da bu noktada biz Nanoteknoloji ve Biyoteknoloji Enstitüsü olarak hem Detalab'ımızla hem nanoteknoloji hem de biyoteknolojideki laboratuvarlarımızla beraber kimya alanında, sağlık alanında, tekstil alanında, biyomedikal alanda, makine alanında, savunma alanında, enerji alanında, yani birçok sektörde sanayi ile işbirliği oluşturma niyetindeyiz. Bu şekilde hem üniversitemizi kapılarını sanayiye açacağız. Yani burada amaç sadece üniversitenin kapısını bilim insanlarına açmak değil. Bilim insanları ile beraber sanayiye de açmak ve halihazırda ülkemizin sanayi sektöründeki sorunlarına da el atmak ve çözümün de yine üniversitelerde olduğunu vurgulamak. Detalab'ın yaklaşık 1-2 yıldır süren bir yapı işleri dönemi oldu. 1-2 yıl sonunda artık aslında geçen hafta tam olarak kurulum işlemlerimiz tamamlandı ve kuruluş iznimizi zaten aldık detalab olarak. Burada önemli olan çalışma iznimizi ve ruhsatımızı almaktı. Bu süreçler de başladı. Gayet sağlıklı bir şekilde ilerliyor bu süreçler. Zannediyorum önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde hem çalışma iznimizi hem de ruhsatımızı alacağız inşallah. Şuna vurgu yapmak lazım. Detalab'da neler var ve Detalab'ı diğer birimlerden farklı kılan şeyler neler? Detalab yaklaşık 800-900 metrekare alan üzerine kurulmuş bir birim. Ki bu Türkiye'de neredeyse bu kadar büyük bir deneysel tıp araştırma merkezi yok. Kuruluş iznimiz aşamasında hem fareler üzerinde hem sıçanlar üzerinde hem de tavşanlar üzerinde çalışma yapma iznine sahibiz. Bununla beraber transgenik hayvan üretim ve transgenik hayvanlar üzerinde araştırma yetkisine sahibiz. Ki bu iznimizi de yakın zamanda TAGEM'den aldık zaten. Fare, tavşan ve sıçan hem üretim odalarımız olacak hem de proje odalarımız olacak. Peki bunlarda neler olacak? Bireysel havalandırma kafes sistemimiz olacak. IVC adını verdiğimiz. Bu çok önemli. IVC kafes ne demek? IVC kafes dışarıdaki havanın kafes içerisine steril olarak girmesini sağladığı gibi deneyin kullandığı havanın da dışarıya çıkarken tekrar steril olmasını sağlıyor. Bu kıymetli çünkü bu anlamda hem denek hem de kullanıcı arasındaki kontaminasyon riskini minimuma indirmiş oluyorsunuz. Bizim 280 tane IVC kafesimiz var ki oldukça büyük kapasitedir bu. Hayvan refahı gereği her bir kafeste 5 tane hayvan bulundurabilirsiniz ki bu da şu anlama geliyor. Birimimizde 1400 tane fare üzerinde ya da 1400 tane sıçan üretimi yapıp deneysel çalışmanızı gerçekleştirebilirsiniz. Bu gerçekten ciddi bir kapasite. Tavşanlardan bahsedelim. Yine tavşanlarda da 6 tane kafesimiz var. Yine hayvan refahı gereği her bir kafeste 5 tane hayvan bulunabiliyor. Bu ne anlama geliyor? 30 tane tavşan üretiyorsunuz ve 30 tavşan üzerinde çalışabiliyorsunuz. 30 tavşan sayısı gerçekten önemli çünkü bu kadar çok sayıda tavşan genelde tercih edilmiyor. Ama Detalab'da 30 tane hayvan üzerinde üretim yapıp deneysel çalışmanızı gerçekleştirebilirsiniz. Laboratuvarımızda kurguyu şöyle yaptık. Her bir türe ait bir üretim odamız var. Hemen yanında da proje odalarımız var. Bilim insanları hayvanları ürettikten sonra proje odalarını alıp çalışmalarına devam edebilirler. Artı Konvansiyonel kafes sistemi dediğimiz bir kafes sistemimiz var ki bunda da yine 150 tane kafesimiz var. Yine 5 hayvan refahı gereği 5 tane olabiliyor. Bu ne anlama geliyor? Yine 750 adet fare üretimi konvansiyonel kafes sistemlerimize yapabilirsiniz. Artı metabolik kafeslerimiz var. Metabolik kafesler de özellikle şu anda günümüzde gerçekten çok popüler. Bu metabolizma çalışmalarında çok böyle tercih edilen bir şey kafes sistemi. Çünkü bu dışkıyı ve idrarı ayrı ayrı alabiliyor. Siz o zaman dışkı ve idrar üzerinde ayrı ayrı deneylerinizi ve analizlerinizi yapabiliyorsunuz. Yine Detalab'da diğer birimlerden farklı olarak görüntüleme merkezimiz var. Zannediyorum görüntüleme merkezi Türkiye'de bizim dışımızda bir tane daha bir üniversitede var. Sağlık Bakanlığı içerisindeki kurumlarda birkaç tane var ama üniversite olarak görüntüleme merkezi olan çok az birim var. Yine reanimasyon ve yoğun bakım odalarımız var. Bunlar oldukça kıymetli. Hayvanlar Detalab'a giriş yaparken sadece kendilerinin kullandığı, kendilerine spesifik bir yolla sisteme giriş yapıyorlar. Yani Detalab'ın en baştaki kapısı ve oradaki kullanılan asansör sadece hayvan girişi çıkışı için spesifik olmuştur. Başka hiçbir şekilde kullanılmayacaktır. Hayvanlar Detalab'a geldiklerinde ilgili veteriner hekim arkadaşlar tarafından kontrolleri yapılıyor, muayeneleri yapılıyor. Her bir tür için karantina odamız var. Bu çok önemli. Tavşan için ayrı, fare için ayrı, sıçan için ayrı karantina odamız var. Veteriner hekim arkadaşlarımız karantina sürecini gerek görüyorlarsa, ihtiyaç olduğunu düşünüyorlarsa karantina sürecini hayvanlar tamamladıktan sonra sisteme giriş yapıyorlar. Yine etolojik çalışmaların yapılacağı hayvan deney laboratuvarlarımız var. Bu da çok önemli. Her yerde olan bir şey değildir bu. Eğer bilim insanı etolojik çalışma yapmak istiyorsa hayvan deney laboratuvarlarımızı kullanabilir. Türkiye'de zannediyorum sadece 6 ya da 7 tane birimde olan otomatik kafes yıkama ve kafes değiştirme sistemlerimiz var. Yani bu ne anlama geliyor? Aslında insanla olan teması minimuma indirmiş oluyorsunuz. Kontaminasyonu minimuma indirmiş oluyorsunuz. Oldukça steril ortamda gerçekleşiyor bütün bu süreçler. Bu anlamda detalab gerçekten kıymetli ama hacim olarak da oldukça geniş bir alanda çalışmalarını sağlayacak. Bütün bunlara ek olarak iki tane de teorik ve pratik uygulama salonlarımız var. Şu anda içinde bulunduğumuz salon teorik uygulama salonumuz ki burası 50 tane araştırmacı bilim insanı alabilir. Bir de pratik uygulamalarımızın yapılacağı bir pratik eğitim salonumuz var. Burada deney hayvanları kullanım sertifikaları ve diğer eğitimleri yapmayı planlıyoruz kısa vadede ve teorik uygulama salonlarındaki kamera sistemlerimiz, görüntüleme sistemlerimizle uygulama odalarında, yani üretim odalarında ve proje odalarında yaptığınız bütün manipülasyonları ve uygulamaları teorik eğitim salonlarında da izleyebiliyorsunuz. Nanoteknoloji ve biyoteknolojide de gerçekten yine 600 metrekare alanda 16 tane laboratuvarımız var. Burada Class 1000, Class 10.000 ve Class 100.000 seviyesinde steril odalarımız var. Steril oda Birçok yerde olabilir ama bizim steril odalarımız hacim olarak da oldukça büyük. Yine nanoteknoloji başlığı altında konuşalım. 15-16 tane laboratuvarımız var. Burada organik ve inorganik ince film yüzey kaplama sistemleri laboratuvarlarımız var. Yüzeysel ve yapısal karakterizasyon işlemlerini yapacağımız laboratuvarımız var ki burada SEM mikroskopumuzdan, yani taramalı elektron mikroskopumuzdan bahsedebiliriz. Atomcul kuvvet mikroskobundan, XRF'den, XRD'den, fıtır spektroskopisinden, bunları içeren çok sayıda laboratuvarımız ve altyapımız mevcut. Yine elektriksel sistemler, gaz kromatografisi ve optik analizleri yapacağımız laboratuvarlarımız var nanoteknoloji ayağında. O yüzden diyorum ya, bir bilim insanı detalab ile proje yolculuğuna başlayıp ürün yapma noktasında nanoteknoloji laboratuvarlarımızda projesini sonlandırabilir. Yani çıktısını bir ürün olarak alabilir. Peki biyoteknolojide neler var? Biyoteknoloji derya deniz bir alan tabii ki. Yani içerisinde biyokimyanın olduğu, mikrobiyolojinin olduğu, gıdanın olduğu, hücre biyolojisinin olduğu, hücre doku çalışmalarının olduğu bir alan. Bu ne anlama geliyor? Siz biyoteknoloji laboratuvarlarına girdiğiniz zaman multidisipliner çalışmaları çok rahatlıkla yapabilirsiniz anlamına geliyor. Özellikle pandemi döneminde çok da ortaya çıkan işte aşı çalışmaları, ilaç çalışmaları, bunlar artık çok da popüler oldu. Bunların öneminin aslında ne derece kıymetli olduğu bu pandemi döneminde çok daha açığa çıktı. Çok daha herkes bunun farkında. O yüzden biyoteknoloji laboratuvarlarımızda ilaç çalışmalarınız, öncü madde çalışmalarınız, molekül çalışmalarınızı hepsini yapabileceğiniz gibi bunları bir üst seviyeye taşıyabileceğiniz ekipmanlarımız da mevcut. Mesela konfokal mikroskopumuz var. Konfokal mikroskobu her yerde olan bir mikroskop değildir. Yine biyoteknoloji, nanoteknolojide ayrı olmak üzere SEM mikroskopumuz var. Taramalı elektron mikroskopumuz var. Floresan mikroskopumuz var. Bu altyapıyla beraber ilaç çalışmalarınızı, molekül çalışmalarınızı ya da öncü madde çalışmalarınızı bir üst seviyeye rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Bütün bilim insanlarını, araştırma yapmak isteyen herkesi İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Nanoteknoloji ve Biyoteknoloji Enstitümüze davet ediyoruz. Kapılarımız hem onlara açık hem de sanayiye açık. Özellikle sanayi kısmında vurgulamak isterim.